Tamam, tamam. Benim buradaki işim bitiyor. Bakın, bunca denetçilik işinde karşımda büyük aşık numarası yapanlar mı dersiniz, kibarlıktan, incelikten kırılanlar mı, neler neler gördüm ama sizinki tadıyla tuzuyla gerçek bir evlilik. İnandım size.
Kusura bakmayın. Bazen kendimizi kaybediyoruz. Böyle tartışır dururuz ama eşimin gözlerine bakınca tamam diyorum. Burasıymış benim yerim. Ölene kadar kalırım burada. Sen benim fırtınamın dindiği yermişsin. Gözlerine bakınca tamam diyorum. Burasıymış benim yerim. Ölene kadar kalırım burada. Delisin, yakıp yıkarsın diye sustuklarım al şimdi sana emanet.
İzninizle. Yukarıda bir işim vardı. Şimdi hatırladım.
Ee, tabii buyurun. Ben de birkaç not alıp kalkacağım.
Eşim biraz yorgun. Kusura bakmayın.
Abi gitti mi?
Gitti çok şükür.
Abi nereden çıktı bu denetçi böyle ya?
Standart uygulama. Nana yabancı olduğu için. Ama sen yine de annemlere söyleme, tamam mı?
Tamam. Ben buraları toparlayayım annemler gelmeden.
Tamam. Sen gerçekten delisin. Adamın yanında resmen kavga çıkarmaya çalıştın. Hem neydi o gidiş öyle? Ne yapmaya çalıştın? Şimdi bana doğruyu söyleyeceksin. Sana ne oldu?
Al işte. Bana olan bu. Çünkü biliyorum.
Okudum mektubunu. Sen, sen beni,
Ne? Ben seni ne? Seviyor muymuşum? Bunu mu demeye çalışıyorsun?
ben demiyorum. Mektupta böyle yazıyor işte.
Ha. Şimdi anlaşıldı. Sen de inandın burada yazanlara.
Ben,
Sen ve ben. Aklın alıyor mu bunu? Bak iyice sok bunu kafana. Hayatta senin gibi bir deliye asla bakmam ben. O saçma sapan hallerinin de nedeni buymuş. Allah'ım ya. Bu ne özgüven?
öyleyse neden yazdın böyle mektup? Yanlışlıkla mı koydun çantama?
Yengem okusun diye yazdım. Şüphelendi. Ajan gibi bizi dinlemelere kalktı kadın. Bu mektubu bulsun da seni sevdiğimi sansın. Peşimizi bıraksın diye yazdım işte. Sana söylemeyi unuttum. Sen de bana yaz. Sağa sola bırakalım diyecektim hatta.
Ben sandım ki yanlış sanmış. Yani anlamışım.
Neler düşünmüş ya. Konuştuk ya en başta. Her şey Yusuf için. Sevdiğin falan yok senin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.